Mutluluklar böyle paylaşıldıkça artıyor. Ee, tabii Divriği bizim için UNESCO tarafından tescil edilmiş bin dokuz yüz seksen beş yılında çok kıymetli. Biz çok geç kıymetini anlayan milletler de olsak e, Allah koruduğu şeyi kullarıyla koruyor bazen. O bizim dönemimize nasip oldu. Bunda da en önemli etkenlerden bir tanesi e, gerek sanat, gerek estetik, gerekse statik açıdan o denge taşı dediğiniz şey binanın göstergesidir. Ve bu mimari açıdan böyle bir şey ortaya koyduk. Statik açıdan e, yarın depremler yaşasa da bu de, eğildiği ve sıkıştığı zaman artık binanın eğimi gitmiş demektir. Yani sıkıntıya düşmüş demektir statiği. Ve böylece e, ve estetik açıdan baktığınız zaman gözlere bir ruha, ruha huzur veriyor. Bugün nasip oldu. E, bu son işlemler arasında o taşımızın da dönmesini sağladık ve böylece Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası e, bu dönemin artık son rutuşunu yapmış oldu. Gerek çevresindeki peyzaj çalışmaları, gerekse alanın genişletilmesi ve gerekse de e, yeniden turizme ve ibadete açılmış olması bizim için ayrı bir mutluluk.